Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte yeni bir hile tanıtımıyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar, hilemizin ismi Huzuni. Şimdi size nasıl yükleyeceğinizi ve nasıl oyuna açacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle açıklamada vereceğim Discord linkine giriyorsunuz. Ve orada bu WinRAR'ı indiriyorsunuz linkten. Ondan sonra WinRAR arkadaşlar masa üstüne gelir. Ondan sonra buraya arkadaşlar çalıştır yazıyorsunuz bu arama kısmına. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar yüzde app data yüzde yazıyorsunuz ve tamama basıyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar burada nokta Minecraft olacak size. Nokta Minecraft'a girdiniz. Ondan sonra burada versiyons kısmı var. Biraz aşağılara indiğinizde. Burada versiyons'a giriyorsunuz ve burada sizin işte bir on altı beş falan filan onlardan olacak. Size verdiğim WinRAR'ı açıyorsunuz arkadaşlar. WinRAR'ı atmayın. WinRAR'ı atarsanız çalışmaz. İç, içindeki Discord e, içindeki şey yazacaksınız, dosyayı. Bunu atıyorsunuz içine. Ondan sonra bunu isterseniz kapat, silebilirsiniz. Sonra burayı kapattık arkadaşlar. Siz hangi launcher'dan kullanıyorsanız, Minecraft Launcher, T-Launcher, Legacy falan, ona giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar size ben daha önce girdiğim için böyle çıktığı için sizde bu en üstte olur. Burada aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Tam bir sekizin üstünde. Huzuni üç nokta beş V I P. Bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz. Bekleyelim oyuna girsin. Tamam arkadaşlar, böyle bir yer gelecek size. Bu arada kullandığım texture pack'i merak edenler olursa linkini vereceğim. O gireceğiniz Discord sunucusuna. Ondan sonra arkadaşlar Blocks M C'de çalışan biriyle eğer yaptığım ayarları yaparsanız kesinlikle banlatmaz. Ben daha önce de girmiştim birkaç kere. Bu arada bu hesap benim değil. Yani videodan önce şey yapmıştım. Sonra şifrem falan görünmüş demeyin. Arkadaşlar oyuna girdiniz. On, ondan sonra arkadaşlar diğer videolarda söylediğim gibi Enter'ın altındaki Shift tuşuna basıyorsunuz. Böyle bir ekran geldi. İsterseniz bunun ayarını yapabilirsiniz. Yani, yani ben kırmızı sevdiğim için kırmızı aradım. Mesela bunu yeşil de yapabilirsiniz. Mavi de yapabilirsiniz. Ben kırmızı yapıyorum. Sonra arkadaşlar buraya geldikten sonra bazı e, şey, hileleri açacaksınız. Öncelikle Killaura ayarını göstereceğim arkadaşlar. Killaura ayarı bu şekilde. Speed'i sekiz nokta yedi, Reach'i üç nokta yedi veya üç nokta sekiz fark etmez. F O V'da yüz beş, Rotate seksen altı. Bunları da gördüğünüz gibi.
Bu kill aura ayarı banlatmıyor. Ama şu click aimbot'la critical'sı eğer çok fazla abartırsanız, ben bunları açmıyorum pek. Kick veya ban yeme şansınız var riskini. Ondan sonra arkadaşlar burada fast place var. Hızlı blok koyma. Bunu arkadaşlar fullleyin direkt. Bu zaten çok sıkıntı ol- olmuyor. Ondan sonra arkadaşlar bir de adamların yerini gösterme mesela. Şu an hiç kimse e, sadece name tags var. İsimleri daha büyük gözüküyor. Adamların yerini gözükmesi için de bu tracers'ı açıyorsunuz. Burada eğer sizde çıkmazsa şu players kapalıdır böyle. Buna e, renkli yaparsınız, o şekilde açılır. Bu şekilde arkadaşlar hilemiz böyleydi. Şöyle bir texture pack'i de göstereyim. Zaten yakında texture pack serisine de başlamayı düşünüyorum. Ee, bir sonraki videomuz öyle olabilir. Evet arkadaşlar, hilemiz bu kadardı. Benim oyunum kastığı için e, oyun giremiyorum. O yüzden siz kendiniz zaten girip denersiniz. Kesinlikle banlatmıyor. Bu şekilde arkadaşlar hilemiz bu kadardı. Bu videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay.